Duayla dans ediyor. Allah'ım susayım dedim. Susayım. Ondan sonra Safiye dedi ki görüyorsun değil mi dedi. İşte hep böyle sen gelince, siz dedi gelinceye kadar da dedi bu şekilde dedi. Oynuyor. Niye oynuyor? Bir de saygıdan bahsediyor. File saygı duyuyor, duaya saygı duymuyor. Deli, ne bu?
Oynadı oyun, susturamadım. Durduramadım, sürekli oynadı.
Bırak görsünler.
Burcu Esmersoy Ganj Nehri kenarında güneşlenmek isterken bir inek tarafından nasıl da yalanmıştı.
Aa. Ay.
Nepal'e girişte Banu Alkan'ı pasaportundaki fotoğrafa benzetemeyen polisler ne zorluk çıkarmıştı ama.
Seriously, is that you?
Yes, my picture.
It's your original passport?
Yes, original.
Can you open your glass?
Yes.
Okay, let's see. Fully, fully, not upside.
Yeah. Oh, sorry. I am.
No, ma'am.
Oh, sorry.
No, no, no.
What's the problem with take off the glass?
Why? What is the problem?
Ne ya, bir sıkıntı mı var Banu?
Just listen.
Ya Safiyeciğim, kaç tane yer gezdik şu seyahatte. Şuna takıldık, sen değilsin diyor.
Evet. No, no.
Bu kadar dünyayı gezdim, ilk defa böyle bir şey.
It's our duty, please.
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz benim arkadaşıma?
I've already respected you.
Sorry. I am Banu Alkan. This picture the same.
No, no, no. It's not your please.
Aa, Safiyeciğim.
Banu Alkan'a bir şey götürüyorlar.
Aa.
Burcu.
It's not your passport, okay?
Ya, my passport.
Let's we discuss in the police station. What is your purpose of visit?
Holiday. I love Nepal.
Yes. Türkiye'nin en ünlü yıldızıyım. Türkiye'nin en ünlü yıldızıyım.
She's real, ma'am.
Aa, dur inandı galiba. Aa, bak bak yüzü falan değişti bir anda.
O fotoğraftan sonra.
Ay çocuğa bak. Gülmeyeceğim diyorum, gülüyorum. Allah'ım
Bizi akşam yemeğine de götürebilirsin yani. Bakıyor yüzün değişti, gülmeye başladı.
I'm so sorry.
Oh, thank you.
I'm so sorry. Please.
Momo öğrenmek için gittikleri evde Nepallilere mantı yapmayı öğreten dünya güzellerimiz ülkemizi başarıyla temsil etmişti.
Bunda şey var, soğan var, sarımsak var. How are you?
These are the
<laughs>
This is vegetable. We chopped it.
Vegetarian, yes.
Vegetarian, yeah.
Okay.
So this is the meat, onion.
İçinde et olan o.
It's here garlic.
This we don't put garlic. No garlic. Yeah.
Sarımsak yokmuş bebeğim için.
Only like, yeah, paneer.
Ama soğan koktu. No, bunda chicken var. Yes, chicken.
Yeah, this is chicken, onion.
Yes. Oh.
Like this, yeah.
Genelde böyle yemek yaparken şarkı söylerlermiş.
Ha.
Ya.
Aa evet.
Thank you, soda.
Oh, please.
Nganzo dürü zom zom ne la chung se yo tan de la zom ge chuna so ya la ne la che wa chung
Ay harika bir
Melodi değil mi? Çok güzel melodi.
se yo.
Ay yani çok
Yeah.
Hep beraber.
very happy here.
Yeah. Söyle söyle şarkı.
I'm very very happy.
Söyle.
Anzo dürü zom zom la ne la chung se yo ten de zom ge la chuna.
Sen geç dalganı. Allah. Bu böyle böyle güler, kendi kendine dalga geçer, sorma.
Ah, ya güldürüyor estağfurullah.
Allah Allah.
Ne haddi be estağfurullah efendim.
Evet. Ha, göstereyim, sen anladınız mı siz bunu?
Anladım mı falan.
Bunu anladın mı?
Ha?
Ha. Yes, okay. Madam, madam. Sos hangisi?
Red chili.
Hangisi? Şu mu sos? Bu. Bu. Buna mı? Böyle. Bakayım böyle.
Çok kıymetli üçer tane veriyorlar Safiye. Sen doyar mısın üç taneyle?
Evet vallahi. Üç taneyle vallahi doyarım be.
Doymaz.
Bunlar kocaman kocaman, vallahi doyarım.
Ya.
Salata var bak.
Ah.
Momonuzda kimin gözü kaldı acaba Banu Hanım? Maşallah Safiye Hanım. Koca bir momoyu tek hamlede yuttunuz ya. Helal olsun. Bülent Ersoy'u başkent Katmandu'da makyajından dolayı Buda sanmaları en unutulmayacak anlardan biriydi.
Budayı bıraktılar, bana doğru geldiler. Ne oluyor dedim, bir enayilik mi var acaba, anlayamadım. Bismillahirrahmanirrahim.
Budist rahiplere özgü turuncu kıyafeti ve yapılması saatler süren Buda makyajıyla etkileyici bir hale bürünen Bülent Ersoy, kendisini gören Budistler tarafından yoğun bir ilgiyle karşılanıyor.
Yani insanlar normal gidecekleri yoldan şaşırıp veya orayı bırakıp benim arkamdan gelmeye başladılar. Çok mutlu oldum yani ben.
Muhtinet, okey. Bir şeyler dedi, bir şeyler söyledi.
Buddha भवन महादेव भनेर सोहीबाट भानु छोरी हिमालको मुक्तिनाथको भवन थिएँ म।
Safiye Hanım Vietnam'da bilmediği bir yerden bilmediği yiyecekler yiyip zehirlenmiş, herkesi çok endişelendirmişti.
Düşürdüm.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.